Selamlar, günaydınlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Ay şu giriş yapmayı gerçekten özlemişim. Bu hafta hava aşırı yağmurluydu ve şu anda çok güzel bir dışarıda şölen var yani. Hava kapalı olduğundan böyle içim daralıyordu ama şu an böyle bir enerji yükselmesi yaşadım. Şimdi uyandım. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Bu şekilde. O zaman hoş geldiniz. Şimdi hazırlanıp dışarı çıkacağız inşallah. Birkaç gündür böyle canımız sıkılıyordu. Dedik böyle bir çıkalım, dolaşalım. Öncesinde de ben böyle ufak bir yüzüme bir şeyler sürüneceğim. Yani bir şeyler dediğim nemlendirici sadece. Önce dişlerimi misvaklayacağım. Şu misvak olayını rutin haline getirmek istiyorum. Her abdestten önce falan misvak kullanmak istiyorum ama her defasında unutuyorum. Bunu ciddi anlamda bir rutin haline getirmek istiyorum. Hem sevap açısından hem de sağlık açısından. Şimdi hızlıca bir yüzümü nemlendirip sonra hazırlanacağım inşallah. Bu aralar yüzüm bayağı kuruyor. Kış aylarına girdiğimizden dolayı büyük ihtimalle. Ve böyle sürekli nemlendirmek istiyorum çünkü yüzümde sürekli sivilce çıkmaya başladı. Yüksek ihtimalle yüzüm çok nemsiz kalıyor. Dudağımı da nemlendireceğim. Şimdi bir tane ferace ve ona uygun bir şal takacağım. Biraz rahat takılmak istiyorum. O yüzden şöyle siyah bir ferace giyineceğim. Üzerine de güzel rahat bir başörtü takacağım. Şöyle feracemi giyindim. Üzerime de böyle bir eşarp takacağım. Ben normalde şal takarım, eşarp takmam. Ama şu aralar bir tane yeni bir model öğrendim. Ve o çok büyük eşarplarla yapıyorlar. 115 santimlik falan eşarplarla yapıyorlar. Ve çok güzel oluyor. Ben de şimdi bununla deneyeceğim. Bu biraz onun için küçük kalacak ama şöyle ucunu çok az kıvıracağım.
Model o kadar çok hoşuma gitti ki kendime o tarz eşarplar alıp böyle birazcık tarzımı değiştirme gibi bir düşüncem var. Bakalım eğer alabilirsem. Önce şöyle göstereyim. Şurayı iğneliyor. Hemen iğneleyip geliyorum. İğneledim. Sonra bir tarafı boynunun arkasından döndürüp şuradan çıkartıp boynunun altına tekrardan iğneliyor. Sonra bu kısım böyle kalıyor. Şurayı da bu tarafa doğru çevirip şöyle omuzlarını da kapatıyor. İşte birazcık büyük eşarplar olsa mesela ön taraf tamamıyla kapanır ve daha rahat olur bence ve tesettüre daha uygun olur. Arka tarafı da arka aynadan göstereyim. Tam şu şekil ama birazcık daha büyük duruyor. Yani daha aşağı doğru duruyor. Ve bu şekilde. Çok tatlı, çok hoşuma gitti. Pelerin model diyorlar buna. Ama dediğim gibi daha büyük eşarpla yapılırsa bence daha tesettüre uygun ve daha güzel olur. Ama şöyle bir şey var. Ben şurayı katlasaydım daha iyi olacaktı sanki. Yani bu görüntü çünkü güzel gözükmüyor. Ve böyle. Çok tatlı, çok güzel gözüküyor.
Yağmur mu yağıyor? Arkadaşlar içeriden bir bilgi. Hala ve teyze olmak kolay değil. Bunu baştan söyleyeyim. Eğer olacaklar varsa haberiniz olsun yani. Yaşayacağınız şeyleri anlatıyorum. Mesela hala ve teyze olarak geçirdiğim bir günden bahsedeceğim. Öncelikle teyzoşumu bir tanemi uyutmak için ayağıma aldım. Sonra yarım saat 45 dakikadan fazla uyutmak için çabaladım. Ve asla uyumadı. Gözleri kapandığı halde kendini zorla uyutmadı. Dedim ki tamam, ne halin varsa gör, git dedim. Gönderdim. Ama tam böyle onu gönderdikten sonra bir oturayım dedim. Bir Instagram'da falan gezeyim dedim. Bu sefer de babam aradı. Mustrip.com canım bir tanem <laughs> aşkım. Okuldan çıkıyormuş. Onu almaya gidiyorum. Okuldan çıkıyormuş derken yani okul saati bitmiş ve annesiyle babasının işi var. O yüzden ve babam da evde olmadığı için ve ehliyetim olmadığı için en kötüsü bence. Neyse ona bir şey demeyeceğim. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum ama şimdi yürüyerek onu okuldan almaya gidiyorum. Yani şöyle düşünmeyin. Ben hala olacağım veya teyze olacağım. Sonra gidip ikiyi sevip oturacağım falan gibi böyle bir hayal kurmayın. Asla öyle bir şey olmuyor. Bir de şu an çünkü kombinimle aynı kombini yaptım. Dedim bu bir kirlensin, makineye atayım. <laughs> Eşarbım olmadı. Bu sefer yapamadım. Çünkü çok hızlı şey yaptım. Çok hızlı hazırlandım. Öyle. Bir de burada köpekler var. Ve ben yılandan korkmam. Ayıdan falan. Hani derler ya hangi hayvandan korkarsın. Hiç görmediğin hayvandan neden korkuyorsun ki falan gibi bir düşünce oluyor bende. Benim tek korktuğum hayvan köpek.
T. Bir de an, ant, ent,
Ne? Yok. Az önce yanlış söyledim. Et değildi de tam tersiydi.
ta, ta, t.
T, değil mi? Tamam. Birleştir.
Hepsini. Yok.
Düşüncelerini söyle.
Yaşlanmış.
Kim? <laughs>
Dayım dayım.
Ne?
Biraz biraz yaşlanmış.
Musab. Düşüncelerini söyle. Videoyu çekiyordum seni. Mahvettim videomu. Buraya bak. Ne söylemek istiyorsun okulla alakalı?
Yok. Bir şey yok. Söylemek istemiyorum.
Neden? Okulu seviyor musun?
Evet.
Ödevlerini seviyor musun?
Hayır.
<laughs> Nefret ediyorsun değil mi?
Evet.
Uy. Benim tek korktuğum hayvan köpek. Ay. Musab. Evet arkadaşlar, şu an ablam şeker diyetinde olmasına rağmen bana gidip canım çektiği için tatlı malzemeler alıp tatlı yapıyordu ki <laughs> şeker diyetinde bozdu. Şöyle mozaik pastalarda pasta tabanı ne bu? Neyse bundan almış işte, bununla yapacağız.
Senin özel bir insan olduğun için.
Ay teşekkür ederim. Bisküvili pastanın biraz daha modernleştirilmiş hali.
Lezzet el cihazlarımı kullanıyorum.
Ben bir ara ne yaptım? Tatlı yapacaktım yine böyle. Magnolia yapacaktım. Arasına da muz koyacaktım. Hatta anneme 10 kere
Bu arada Hindistan sokaklarını geçtim biliyor musun?
ya bir şey olmaz. 10 kere neydi onun adı?
Göstereceğim.
Anneme sordum, dedim ki bak muz var mı falan bilmem ne. O muzun dolapta olduğunu söylüyor. Ben diyorum ki anne bak var değil mi? Bak magnolia yapacağım. Magnolia'yı bitirdim, dolaba koydum. Arasına muz koymak aklıma geldi. Koymayı unutmuşum.
Emin miyiz? Güzel gidiyor muyuz?
Bence şu an çok güzel gidiyor. Ben yaptığımda hepsi kenarlarına akmıştı. Ben hiç umursamamıştım. Yani o anda tatlı olsun yeterdi benim amacım. Aa süt. Süt dökme.
Aa, neyse bunu ıslatmayalım. Ya da yarısını ıslatabiliriz. <laughs>
Evet, şöyle çikolatamızı eriteceğiz. Eritmeyeceğiz. Rendeleyeceğiz. Rendemiz de kesin sarımsak kokuyordur.
Bu arada rendele ne rende? Dün limon rendeledim.
Bir de sanatsal şeyler yapıyor. Ben olsam yemek kaşığıyla böyle şak diye dökerim.
Video çekeceksin diyor ya.
Heh, geldi benimki. Ece. Ayakkabılarımla nasıl dümdüz içeri girebilirsin ki? Şunu Junk Journal'ıma
Susar mısın?
Ya ya. Şu an çöp kovasını evin içinde gezdiriyor. Konuşmayacağım ya. Evet, ablam mükemmel şeyini gösteriyor.
Çikolata şu an önemli. Ama ben bunu eritip koyacağım.
Evet, pastam hazır.
Anne.
Sanki bisküvinin reklamını yapıyormuşuz gibi durmuyor mu? Akşam oldu ve ben daha yeni anca yatağımı toplayabiliyorum. Yarın cuma. Ben de bir ara perşembe günleri temizlik yapma alışkanlığı edindim. Çünkü perşembe günleri benim en temizlik yapmam gereken zamanlar oluyordu. İşte hafta sonuna hem hazırlık olsun diye temizlik yapıyordum. Hem de bir sonraki gün cuma günü olduğu için cuma günü de temizlik yapmak istemediğim için ve perşembeye ayarlamıştım bir ara temizlik günlerimi ve bu şekilde devam etti. Ben şu an istemsizce perşembe olduğunda temizlik yapıyorum. Ve şöyle bir şey de oluyor. İstemsizce mesela çarşamba günü yapamıyorum. Diyorum ki perşembe olsun, ben perşembe günü yapayım diyorum. Ve şimdi yastık kılıfımı değiştireceğim. Şu odayı hemen hızlıca bir toparlamam lazım. Ama çok uyumsuz bir yastık oldu ama şu an hiç umurumda değil. <laughs> Temiz olsun yeterli. Çamaşırları da hemen 2 dakika katlasam çok güzel olacak. Şunlar da kirliye gidecek. Şu masanın üstünde 2 dakika halletmem lazım. Buraları toparlayıp ondan sonra robotu açacağım. O arada çamaşırları katlarım, bir de tuvaleti temizlerim.
Ben neden toz almayı sürekli cam sille yaptığımı bilmiyorum ama böyle hiç aklıma gelmiyor yani. Aslında benim böyle bir şey, yüzey temizleyicisi tarzında bir şey alsam çok güzel olur ama ben bilmiyorum yani, böyle bir şey olmuş bende. Toz alma işlemini hep cam sille yapıyorum. Bu anlamsız bir şey biliyorum ama. <laughs> Kalemleri Yahya dağıtmış. O yüzden bunları bir düzenlemem lazım. Bu sene o kadar çok kalem alışverişi yaptım ki. Çünkü çok güzel şeyler gelmişti BİM'e. Ve ben dayanamayıp aldım. Hepsini de kullanıyorum aslında. Ve şöyle bir şey var. Şurada bir sürü daha kalem var. Evet, biraz israf gibi görünüyor ama bunlar benim eski aldığım kalemlerim ve bayağı hani bitmek üzerelerdi. Ve hepsini de kullanıyorum yani. Hepsini de çok seviyorum. En çok kullandıklarımı da buraya ayarladım. Ben bu aralar günlük tutmaya başladığım için böyle şeyler çok kullanmaya başladım. Hem günlüğümde kullanıyorum hem de ajandamda böyle günlük olarak birkaç cümle yazıyorum. Onları da kullanıyorum. Hem çok şık güzel gözükünce hoşuma gidiyor. Bir de benim bilmiyorum ya kalem ve ajandalara karşı böyle bir şeyim var. Zaafım var diyebilirim. Kalemliğin böyle çok karışık durmasını sevmiyorum ama bunları çok kullanıyorum. O yüzden bunların hepsinin gözümün önünde durmasını istiyorum. Ve burası tamam. Evet, ben şimdi artık yatıyorum. Şöyle bir kapanış yapayım dedim. Odayı güzelce temizledim ve her yer tertemiz çok şükür. Arka tarafta bu şekilde. Şöyle banyomda güzelce temizledim. Ve cumaya her anlamda hazırım. O zaman ben bu vlogu burada kapatayım. İnşallah artık düzenli vlog paylaşmak istiyorum. Bu da bunun başlangıcı olsun. O zaman görüşürüz.